Soğuk bir günden hepinize merhaba. Hava aşırı soğuk. Gece boyunca gerçekten üşüdük. Ben evimiz çok sıcak çok sıcak derken bugün soğuk vardı. Aras'cığım gece biraz zor uyudu. Kalktı bir terledi falan. O gecelikleri giydirmiştim, yeni aldım. Çok sıcağı sevmiyor Aras ama soğuk olduğu için o gecelikleri giydirmek zorundaydım. Sabah ben de saat 8'de kalktım. Videoyu falan düzenledim. Yayın açayım diye ama yetiştiremedim maalesef. Şimdi kahvaltımızı yapacağız. Onun için dedim ki hemen bir videomu açayım. Aras sabah kalktı saat 9'a doğru mu? Evet 9'du sanırım. 9'a doğru kalktı. 9'a 5 vardı sanırım. Sonrasında birazcık oturduk, vakit geçirdik. Süt burger yemek istedi, süt burger yedi. Salatalık yemek istedi, salatalık yedi. Şimdi sıra geldi kahvaltıya, pizza istedi. Ben de bayat ekmeklerim vardı zaten. Pizza ekmek yapacaktım. O yüzden dedim ki onu yapayım hemen. Hemen onları yaptım, pişirdim. Şimdi artık Aras'cığımla yiyeceğiz inşallah. Şimdi hemen şöyle dışarıları göstereyim. Ondan sonra da pizzalarımı göstereyim. Kahvaltımızı yapalım. 3 gündür zaten çok bulutluydu hava. Dün akşam da yağdı hep yağmur. Bulutlara bakar mısınız? Bugün hava çok kapalı. Arkada biraz açıklık var ama sanmıyorum hiç havanın ısınacağını. Sanırım artık sonbahara giriş yaptık. Efendim. Vay! Ben bu arabayı şey yapayım, vereyim diye düşünmüştüm. Sen bu arabayı seviyor musun?
Aşağı burada anne.
Aşağı indirelim mi bu arabayı?
Aşağı burada anne.
Asel'in bu arabadan yok mu? Başka varmış onun da.
Evet.
Başka renkli olanı varmış.
Sesi
Kırmızı yokmuş ama başka renk varmış. Evet.
Aşağı anne.
Evet.
Aşağı dedi.
Hı hı, tamam anneciğim. Hadi şimdi gösterelim pizzamızı. Bu şekilde içine yumurta da koydum. Aras'cığım çünkü yumurta da yesin diye. Oo, mis. Bu air fryer bu 2 haftadır çok sık kullanıyorum artık. Yani mikrodalga hiç kullanmıyorum adam akıllı. Fırın çok kullanmamaya çalışıyorum. O gün sütlaçları mesela bunda kızarttım. Çok da güzel oldu. Şimdi yine bunu da burada yaptım. Şunu bir yıkayalım. Çok yapmadım zaten. İkisini Aras, ikisini kendime yaptım. Şu küçükleri Aras yer. Şu büyükleri de ben yerim. Yanında bir çay yapayım hemen kendime. Sonra bize afiyet olsun.
Anne. Anne. Bebe tut anne.
O 3.
No, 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 no. Şimdi Hı. Dedi.
6 yap, 6. 6 o. Çevir onu. Aras'ı okula bıraktım. Eve geldim. Zaten bulaşığım falan yoktu. Sadece bunu yıkamıştım. Hemen bunu da şimdi yerleştirdim yerine. Yani mutfakta hiç işim yok. Dışarısı çok soğuk ama ev havalansın diye camı açtım. Aras varken cam açamıyorum. Oturma odası biraz dağınık. Orayı toparlayacağım. Bugün başka işler yapacağız. Buranın durumu bu şekilde. Aras'cığım gece işte yorgan falan istedi. O yüzden bunu buraya serdim. Burada biraz yattı. Dalınca da yatağına geri götürdüm. Aras kışın çok zor bir çocuk gerçekten. Kışın inanılmaz derecede terliyor, bunalıyor. Ama diğer türlü de hasta olacak diye korktuğum için çok şey yapamıyorum. Nasıl diyeyim, ince giydiremiyorum diyeyim. Karşınızda benim bugünkü işim. Ne yapacağım derseniz elime aldığım bir pamuk. Bakın. Elime aldığım bir aseton. Ne yapıyorum derseniz duvardaki stickerları çıkarmaya çalışıyorum. Araştırdım. İşte kurutma makinesi diyen olmuş, kazıyıcı diyen olmuş ama bakın bu duvarın haline. Maalesef onların hiçbir etkili değil. Kazımaya bakın. Şöyle oldu. En son dedim ki başka video buldum. Asetonla bakın. Hiç şey olmadan çıktı. Şimdi devam ediyorum. Burayı da yaptım bakın. Şimdi sıradan hepsini temizleyeceğim. Vallahi biraz büyük bir iş ama bu işi yapmadan da olmayacak. Bundan sonraki şeylerimiz kesinlikle o çift taraflı bantlar kullanılmayacak yani bu evde artık. <laughs> Boyadan sonra hele başka bir bant sistemi bulacağım inşallah. Şimdi devam ediyorum. Son bir saattir bu duvarı yapmaya çalışıyorum. Vallahi yaptım, bitmedi ama aseton bitti maalesef. Şurada kalanlar var. Duvarda boya yok. <laughs> Bakar mısınız ya? Sildiğim yerden sıvı çıkıyor. İşte astarı çıkıyor. Neyse artık sinirlerim bozuluyor. Bir an önce şu duvarı boyasak da kurtulsak çok iyi olacak. Ama hiçbir işim yapamadım orayı yapacağım diye. Bunlar da çıkacak normalde. Ama yeni felsefemiz daha güzel bir yapışkan olacak. Araştırıp ona göre hem bunları sökeceğim hem bunları sökeceğim. Eğer olmayacaksa da tekrar artık buralara bir şey yapmayacağım. Evimin durumu maalesef ki içler acısı. Bugün hiçbir iş yapamadım resmen. Aras'ın odası Allah'tan toplu.
Bir yatak odası toparlanacak. Bir buralar toparlanacak. Banyom zaten temiz. Burada da bodruma inecek kavanozlar falan var. Bunları hemen ayarladım. Poşetleyip şimdi markete çıkacağım. Markete giderken bunları da aşağı indireceğim. Başka bir işim yok zaten. Yani evim aslında çok da dağınık değil ama işte. Bütün ev toplu olmayınca insanın siniri bozuluyor. Güneş açtı bu arada ama hiçbir faydası yok. Hala soğuk yani. Şimdi ben hemen hazırlanıp çıkıyorum. Güneş var evet ama vallahi hava çok soğuk. Esinti de var bizim burada. Şimdi gidiyorum şoka doğru. Okullar tatil. Çocuklar hep dışarıda. Marketten hemen eksiklerimi aldım. Meyve suyumuz bitmişti. Limonatamız bitmişti. Onları aldım. Peros'un bu şeyi de çok güzel. Görümcemde denemiştim. Güzel kokuyor ve yerli üretim olduğu için de bundan almak istedim bu sefer. Mantarın bakın burada yazar 300 gram. 300 gram mantar 30 lira. Mantarın kilosunu 100 liraya satıyorlar arkadaşlar. Maalesef bugünkü yemeğim belli olduğu için bunu aldım. Bugün menümüzde patates var. Kremalı mantarlı patates yapacağım. Fırına atacağım. Sonra da yanına da bulgur pilavı ya da makarna yapacağım. Henüz daha belirlemedim. Ama önce bunu bir hemen hazırlayıp kenara alayım ki hemen arkasından diğerlerini yapmak kolay olsun. Büyük ihtimalle makarna yaparım diye düşünüyorum. 5 tane limon aldım. Limonlar güzeldi. Dedim ki daha sökecek çok yerimiz var. Asetona ihtiyacımız olur. 2 tane de Şok'un kendi asetonu varmış. Ondan aldım. Zaten biri kesin biter de diğerini bilmiyorum artık. Öyle işte. Bu alışverişimiz toplamda 150 lira tuttu. Şimdi ben hemen bunları yerleştiriyorum. Sonra yemeğimi hallediyorum. Sonra zaten Aras gelir. Saat 5 oldu çünkü. Aslında pazara da çıkmam lazım. Ama perşembe günü burada pazar. Yakında yani. Pazartesi vardı ama unuttum. O yüzden pazartesi günü gidemedim. İnşallah pazara da perşembe günü gitmeyi planlıyorum. Çünkü bayağı bir eksiklerim var. Yine pazardan alınacaklar da var. Bilmiyorum ya da erteler miyim? Gerçi ertelemem ya. Almam lazım yani. Meyve almam lazım. Çünkü biz her akşam meyve saati yapıyoruz mutlaka. Aras da çok seviyor. Eşim de çok seviyor. Ben de onlara ortakçı gibi yiyorum tabaklarından. Vallahi bütün günü o duvarla geçirdim resmen. Hiçbir şey yapamadım. Zaten o duvara da hemen başlamadım yani. Bir tık geç başladım.
Bunu ben eşimin teyzesinden öğrenmiştim. İlk onda yemiştik ve çok hoşuma gitmişti. Çok lezzetli oluyor. Patatesi bu şekilde doğruyorum ilk önce. Ve üzerine tuz, karabiber, sıvı yağ koyup fırınlıyorum. Fırında biraz pişiyor. Piştikten sonra tamamen böyle iyice kurutmayacaksınız. Az piştikten sonra çıkartıyorum fırından. Mantarı da soğanla beraber kavuruyorum. Sonra o patatesin içine krema döküyorum. O kremayla mantarları, soğanları, patatesi, her şeyi bir harmanlıyorum. Ve fırınımı tekrardan çalıştırıyorum. Biraz fırın açısından düşününce sıkıntı. Airfryer'a atılmıyor maalesef. Çünkü derin olduğu için airfryer onda olmuyor. Bunu da yapacağım. Şimdi bunu hemen tuzlayıp yağlayacağım. Fırına attıktan sonra da mantarımı hallederim. Biraz da pul biber koyalım. Sonradan aklıma geldi. Biraz yapışıyor borcama.
Ramazan'dan kalan bir kalburabastı vardı bir paket. Onu boşalttım hemen buraya şimdi. Şerbet hazırlıyorum. Dedim bir yarım saat 45 dakikada inşallah olur. Zaten yemekten sonra yiyeceğimiz için dinlenir diye düşünüyorum. Burada mantarım bakın sulandı. Sulandığı anda kapatıyorum altını. Birazdan patatesle buluşturacağım. Burada da şerbetim kaynıyor. Şerbetin içine hemen 3-4 damla da limon koyacağım koyulaşsın diye. Bugünün menüsü de böyle oldu. Makarna yapmayı düşündüm yanına ama bilmiyorum, bakalım eşime sorayım. Eğer makarna yemem derse ona göre bulgur pilavı yapacağım. Yemeklerimiz hazır. Burada mantarlı patates var. İçine en son kaşar da koydum üstüne kızarsın diye. Burada tereyağlı makarnam var. Burada da kalburabastım var. Şurada tırtıkçı bir Aras bundan yedi. Ama bu da hazır oldu yani sonunda. Bugünkü menümüz de bu şekilde. Şunu da şöyle koyayım. Fotoğraflık olsun. Bize afiyet olsun. Aras'cığımla bir saattir tepişiyoruz şurada. <laughs> Allah'ım yarabbim. Yapma annem, yapma çocuğum. Evet, çocuksun. Yemeğimizi yedik. Yemekten sonra tatlıdan yedik. Çay içtik falan. Ben şimdi videoyu kapatmadan bir çay daha içeceğim. Makineye de 2-3 parça bir şey yapmıştım. Bir. Ses gitti. Bir say. Tamam, sen 3'e kadar say da ötsün bir daha. Bir. Say. 2.
Yes, dedi.
Bulaşıklarımı hallettim. Mutfağımı temizledim. Bulaşık makinesini de çalıştırdım. Test ediyor beni ya. <laughs> Evet. Evet. Önüne bakmazsa hayır, vurmak yok. Hayır. Senin yüzünden oldu ama kapının yüzünden olmadı. Hayır, bu senin hatan. Dikkat etseydin. Dikkatli baksaydın. Hadi yürü bakalım. Kendime bir bardak daha çay koydum. Şimdi artık bu videoyu burada sonlandıracağım. İnşallah yeni videoda görüşürüz. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.